Burada bir de laleyi göstereyim. Tamam mı?
Hı hı.
Diğerlerini desene bakarak yap. Lale pügürümüzde de yine düz uçlu fırçamızın arada tabağı şey yaptım da şöyle çevir.
Hı.
<laughs> Tek yönü, tek sen de görmüş ol.
Görsünler değil mi? Ben kendim zaten izliyorum. İzlerken yamuk yamuk.
Tek tarafını gliz, diğer tarafına çok az çapraz boyayı yükledim. Buradaki yaprağı mesela yaparken diyelim ki kedi dil şeyin yok. Papatyayı, bütün papatya yapısı aynı.
Hı hı.
Çevirerek gölgeledim. Şimdi lale pürgülü.
Görmek biraz zor işte.
Açık renk dışarıda kalacak şekilde dik tutuyorum. Uçtan biçime göre çevirdim. Aynı şekilde bakın çevirdim bu sefer dışa doğru beyaz, içe doğru glaze yerleştirdim. Orta alanı bir çeviriyorum fırçamı. 2.
Kapatıyorsunuz.
Aynen. Uç kısımdakiler hazır fırçamda hala azıcık boya var. Çünkü biz çok astarda kalın boya kullanmayacağız. Burada şeffaf üstü şeffaf. Sadece zeminde beyazı niye kullanıyorum? Renkleri canlı görmemiz gerekiyor Rogaland'da. O yüzden dokudan uzaklaştırmak için kullanıyorum. İçteki çizgiler sizi yanıltmasın. İçteki çizgiler diğer fırçalarla yerleştirilecek olanlardır.
Çizmeseymişiz de olurmuş. Öyle mi?
Yani yok, o bakın onu çizeceksin ki astarda o transparan vurgu görünsün alttan ki diğer işlemleri rahat yapabilesin.
Hı hı. Bir de yön de belirliyor aslında, değil mi?
Aynen yön belirliyor. Evet, içteki virgüller yön belirlemeye yarıyor. Hani ne taraftan yerleştirecek olduğunu. Orta alanı glezi yükledim. Taç yapraklarını yaptıktan sonra bakın fırçayı elimde büküyorum. Ha, tam bükemiyorsun. Hiç önemli değil. 1, getir karşıdan. 2, oldu bitti.
Aynı şey olacak.
Bu kadar.
Evet.
Ben de geçmiş olsun yine.